Tabii ki bir artış olacak dediğimiz gibi. Ben yine söylüyorum, en düşük emekli maaşı 5.000 lira olur. 3.500 lira olan 5.000 lira olur veya 5.500 olur belki. Emekli aylıklarına da %30, %35, 35 benim için bir sürpriz. Yani öyle. Şu andaki rakamlar, bu toplantıların sonunda çıkacak rakamlar önümüze en fazla bunlar olur Murat Bey. Ama bizim temel sorunumuz dediğim gibi başka şeyler.
Peki son olarak siz konuşurken bir yandan da TİSK Başkanı'nın açıklamaları var. Onları da hemen aktarayım değerli izleyenler sizlere. TİSK Başkanı şunları da söylemiş. EYT ile emekli olacakların kıdem tazminatı için kredi garanti fonundan uygun koşullarda kredi sağlanacak diyor. Burada da kıdem tazminatı problemi çözülmüş <laughs> diyebiliriz yani. En azından zorluk zaten çözülmeyecek bir şey yoktu hani her türlü çözülecekti ama zorluk çıkartma durumu ortadan kalkmış oluyor.
Yok.
Bunun dışında da dengeli istikrarlı bir asgari ücret için elimizi taşın altına koyacağız diyor. EYT ile kıdem tazminat ödemeleri ne olacak diye sorulunca da aynı gün aynı zamanda emekli olunması durumunda kritik sektörlerde üretimde aksama olmaması için planlama yapılacak diyor. Zannediyorum ki burada da bir anlaşma yapılmış bakanlıkla, yani işverenler bir anlaşma yapmış.
Evet.
Bu sorun da çözülmüş gibi görülüyor diyebiliriz. Kısaca da bu durumu değerlendirirsek sonra önemli bir konumuz daha var. Son konumuz, ona da geçeceğiz.
Evet. Şimdi buradan şunu çıkarıyoruz. Yani TİSK'le bakanlığın bu konuda anlaşması, yani EYT hakkında hala şüphesi olanlar için de bir artık nokta olsun. Yani
En büyük engel bence işverenlerdi yani.
evet.
<laughs> Hani en büyük engel işverenlerdi.
En büyük engel yani şöyle, işverenlerin o tuhaf açıklamaları biraz ortamı gerdi biliyorsunuz.
Çok geldi, evet.
Ama o vatandaşın, emekçinin sorunu değildi. O hükümetle, işte Çalışma Bakanı'yla işveren arasındaki bir sorundu. Çünkü parayı işverenler kazanıyor, maaşı işverenler veriyor. Ne kadar para verdikleri de ortada, ne şartlarda insanların çalıştığı da ortada. Yani dediğim gibi işverenlerin çok fazla şikayet etmeye hakkı yok. Ama bu teşvikler konusunda falan siz verseniz de yine isterler. O konuda zaten işverenlere doyuramazsınız Murat Bey.
Evet. Evet, gerçekten onda bir
Bu talepler evet, bu talepler hiç bitmez. Yani bunu verirsiniz, başka şeyler de isterler arkasında. Bu işverenlerin yapısında var.
Devletin yumuşak karnını bulmuşlar bu konuda. Her türlü hak talep ediyorlar yani. Şimdi Cem Küçük'ün bir açıklaması oldu. Peşine de Numan Kurtulmuş'un açıklamasını aktaracağım. Cem Küçük bir takım tahminlerde bulunuyor ve diyor ki eyt ne zaman çıkacak? Önümüzdeki hafta EYT'yi açıklayacak Vedat Bey. İlk taslak görüşülecek diyor. Muhtemelen Şubat ayında da maaşlar yatmaya başlayacak diyor. Aslında hemen hemen bizim söylediğimiz tarihleri işaret ediyor.
Evet.
Burada bir sıkıntı yok. Bunun dışında Numan Kurtulmuş'un bugün bir açıklaması oldu. Bu biraz kafa karıştırdı. EYT ile ilgili bunu da size sormak istiyorum. Hükümetin de şunları söylüyor. Hükümetin de AK Parti'nin de masasında olan bir konudur. Bütün teknik detaylar Çalışma Bakanlığımız tarafından yapıldı. Artık son noktaya gelinmiştir. Meclis takvimiyle de ilgili mesele Cumhurbaşkanımız kamuoyuna açıklayacaktır. Böylelikle ben dün yayında da duyurmuştum Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağını. İşte Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağını burada teyit etmiş oluyor.
Evet.
Son dokunuşlar yapıldı. Hızlı bir şekilde yasalaşması gündemde. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Burada bir yorumda, aslında yorumda demeyeyim de bilgi paylaşıyor. Emeklilikle ilgili 3 şey biliyorsunuz. Yıl, prim ve yaş meselesidir. Burada hem beklentileri karşılayabilecek hem rasyonel adımlar atılacak. Teknik bir konu. İstenilenler neler? Onları biliyoruz cevabını verdi. Hani burada da yine böyle bir gerçekçi bir adım atacağız. Karşılanabilecek bir şey yapacağız gibi ifadeleri de oldu. Bununla ilgili ne söylersiniz? Bu arada değerli izleyenler, evet hiç hatırlatma yapamadım. Yayının akışkanlığından dolayı lütfen yayınımızı beğenelim, onu da hatırlatayım. Ne söylüyorsunuz bu yorumlarda, yani bu açıklamalarda olumsuz bir şey görüyor musunuz?
Yani bizim baştan beri söylediğimiz şeyler. Murat Bey, iş nereye dayandı? Bizim belki ilk yayınlarımızda yaptığımız döndü dolaştı her şey bizim ilk yayınlarımıza döndü değil mi? Biz hiç farklı bir şey söylemedik ama
Evet, genel olarak hep aynı şeyler çıkıyor. Yani.
hep aynı konuştuk. Asılsız haberleri üzerinde konuştuk. Onların olamayacağını söyledik. Ama dediğim gibi ya sosyal güvenlik konusunu herkesin konuşmaması lazım. Sosyal güvenlik konusunda yetkili, birebir yetkili insanların konuşması lazım. Çünkü emekli ne olduğunu bilen insanların konuşması lazım. Çünkü sosyal güvenliği herkes bilemez ki. Yani isim vermek yanlış olur ama siz saydınız zaten. Yani bu açıklama yapanlardan kaç kişisi prim esas kazancı biliyor, kaç kişisi kısmi emekliliği biliyor, kaç kişisi işte engelli emekliliğini biliyor veya diğer şeyleri biliyor. Yani bunlar hassas konular. O yüzden diyoruz biz hep düzeltmeye çalışıyoruz.
Yani siz bunları birazcık daha gelişi güzel açıklamalar olarak değerlendiriyorsunuz.
Kafa karışık.
Yani olumsuzluktan ziyade.
Yani şöyle güncel.
Biraz da neyin, şöyle diyebilir miyiz? Neyin olumsuz olacağını da bilmiyorlar bunu açıklarken. Neyin olumsuzluğa çıkacağını da bilmiyorlar.
Evet, bravo. Yani evet.
Zannımca.
Bence de, bence de.
Yani mesela şimdi Çetin Bey, genelde hep bu asgari ücretle ilgili kullanılan bir şey vardır hükümetten isimlerin. Gerçekçi bir şey yapacağız, gerçekçi bir şey yapacağız derler. Sanırım EYT konusuyla ilgili de sürekli olarak bunu tekrarlamayı talep ediyorlar. Ama yani EYT konusundan da biraz uzaklar yani, anlaşılan o. En azından bazı kişilerin diyelim.
Evet. Evet, orası öyle çünkü EYT konusu sıkıntılı bir konuydu biliyorsunuz. Yani EYT şöyle konuşacak bilginiz varsa konuşmanız gerekiyor EYT konusunda, yani SGK konusunda ama şu da çok güzel bir cevaptır Murat Bey mesela. O benim konum değil. İlgili bakanlık yetkilileri açıklama yapabilir. Ben o konuda bilgi sahibiyim demek de en çok güzel bir cevaptır, biliyor musunuz? Herkes her şeyi bilmek zor.
Kesinlikle. Kafa karıştırmayacak bir açıklama.
Herkes her şeyi, tabii herkes her şeyi bilmek zorunda da değil Murat Bey.
Kesinlikle. Peki bugün soru cevap yayınımızın ikinci bölümünü gerçekleştiremeyeceğiz. Çünkü yoğun bir gündemimiz var.
Hı.
Buraya kadar önemli konuları konuştuk. Önemli konuları değerlendirdik. Saat 16.30'da bir problem olmazsa günün EYT haberleriyle karşınızda olacağım. Akşam saat 21'de de Haberin Var mı haber bülteniyle sizlerle olacağım değerli izleyenler. Gündemi takip edeceğiz. Anlık acil bir yayın olursa, son dakika yayın olursa da bağlanacağız. Bir problem yok. Çetin Bey, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Tekrar
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
görüşmek üzere diyelim. Sürpriz yayınlarımız olabilir. Normalde salı perşembe ama her an son dakika yayınları da gerçekleştirebiliriz. İzleyicilerimize de hatırlatalım. Çıkmadan da lütfen yayını beğenelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşürüz.